Selamlar, umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün ESA'ya gideceğiz. ESA Esports'ta bir LoL Espor yayın günü nasıl geçiyor? Aslında iki LoL Espor yayın nasıl günü geçiyor diye bir video olacak bu. Çünkü Perşembe bir yayın var, Cuma bir yayın var. Bunun hem perde arkasında belki isterlerse reji ekibini, sunucularla olan ortamımızı, stüdyonun perde arkası, bu tip şeyleri çekmek istiyorum. Ondan sonra artık ESA'nın stüdyo çekimlerine geçeriz. Selamlar, şu an ESA Esports'un stüdyosundayız. Aynı zamanda Valorant stüdyosundayım bir yandan da. Bugün Perşembe, yarın da Cuma. Bu iki günün vlogunu çekeceğim. ESA Esports'ta rejide kimler var, stüdyo ortamı nasıl, neler yapıyoruz, neler içiyoruz, neler sohbet ediyoruz. Bunlardan bahsedeceğim. Bir videoya beğeni atarsanız, bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi gelin birazcık ESA'yı görün. LoL Espor neler oluyor görelim. Stüdyoya tam gelecektim yine Caner Johnny Güngör abim burada. Johnny nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim abi, keyifler yerinde mi?
Hamdolsun diyelim, daha iyi olalım.
Hatta ben seni şöyle yanına geleyim.
Sen nasılsın?
Ben yine ters ışıktayız ama sen yine yakışıklı adam olduğun için.
Yok, senin ışıkın.
Aynı abi işte yayın var yine Perşembe, Cuma. Yine her zaman gibi en erken geldin.
Senden erken gelememişim. Sen buradaydın ben.
Ben burada yatıyorum abi.
<laughs>
Ben gece <laughs> burada yatıyorum. Bilmeyen varsa evim yok, ben burada yatıyorum.
Tankut'un yeri burası. Evet, koltukta uzanayım.
Abi bugün çok güzel maçlar var. Siz de bugün sunumdasınız. O yüzden yormayacağım seni ama genel olarak bu haftayla alakalı bir iki kelam alayım mı senden?
Hı hı. Estağfurullah. Valla geçen hafta bazı sürprizler vardı. Özellikle Eternal Fire'ın iki maçı da kaybetmesi, Ulf'un çok iyi bir başlangıç yapması, yeni kadrosu özellikle Gori önderliğinde gerçekten iyi başladılar. BOOSTGATE eski o kolej havasını yakalamış gibi hissettiriyor.
XNS yuvaya döndü.
XNS'in geri dönüşünden sonra gayet iyi gözüküyorlar. PAPARA SUPERMASSIVE'de bir nişancı krizi var, orta koridor krizi var. İkisi iki tane taşıyıcı yokken bayağı büyük sorunlar bunlar. Fiesta'nın bu haftaki performansını çok merak ediyorum. Zavian'ı getirdiler. Zavian da yani daha önce belli takımlarda oynamış ama evet.
İkincilikte oynadı abi. Bavo'da oynadı. Bir de Baby Buffaloes diye bir ikincilik takımında oynadı. 25 yaşındaki nişancı.
Ama nispeten şey yani tecrübesiz.
Tabii çaylak.
Yani bu sahneye alışık olmadığı için yine soru işareti. Tabii ki ya Basay'e daha fazla sorumluluk vermek istemediler. Adam üzerine düşeni yapmaya çalıştı sonuçta bir yere kadar. Onun haricinde yine iyi başlangıç yapan başka hangi takımdan bahsetmek lazım? Misa yeni kadrosuyla çok iyi gözüküyor.
Misa, BOOSTGATE, Ulf aslında özetle diyebiliriz abi.
Aynen. Misa yani bu Split'te sanırım kafaya oynayacak. Geçen split'te bazı sıkıntılar yaşadı. Özellikle Misa'nın şanssızlığı sanırım yani split sonlarında playoff'larda birazcık.
Büyük maçlarda birazcık patlıyorlar Caner abi ya.
Misa'ya lazım olan bence o seri tecrübesi, beraber oynayarak bunu edinebilirler ki bu split bence Misa'nın split'i olabilir. Öyle gözüküyor başlangıç. Tabii ki erken birazcık konuşmak için ama iyi bir başlangıç yaptılar. Onu da söylemek lazım.
Caner abiye de bedava burada analiz yaptırdık.
<laughs>
Beğenin, abone olun, yorum yapın. Johnny kolay kolay gelmiyor diyelim. Peki Caner abi, ortamı beğeniyor musun stüdyoda? Şimdi ESA'ya geçtik. Daha önce Ninja dedik biliyorsun ve kış mevsimi geride kaldı. Bence artık değerlendirme yapabiliriz. Hem sunucu bakış açısından hem izleyici bakış açısından. Sence ortam nasıl?
Bence çok güzel ama benim için güzel olması bir şey ifade etmiyor. Yani biz sonuçta sunucuyuz.
Çay güzel, kahve güzel.
Aynen.
<laughs>
Biz her koşulda her şekilde sunum yaparız. Yani bize bir tane kamera koysan, önümüze masa koysan, masaya bile gerek yok.
Doğru.
Yani konuşabileceğimiz mikrofonumuz olsun, biz konuşuruz, anlatırız. Önemli olan burada izleyicinin nasıl bir keyif aldığı ki bence geçen dönemlere göre çok daha mesafe kat ettik. Daha böyle toplulukla iç içe olan bir yayıncıyla beraber çalışıyoruz. ESA bu noktada bence birazcık...
Feedbackleri de alıyorlar. Mesela röportajlar başladı. Geçen mevsim yoktu, bu mevsim var.
Evet.
Bunlar büyük gelişmeler bence de.
ESA bu noktada bence birazcık seviye atlattı. Hatta birazdan da fazla atlattı. Burada da hemfikir olacaktır arkadaşlar.
Kesinlikle katılıyorum.
Ben açıkçası gayet keyif alıyorum çünkü topluluk keyif alıyor. Onu hissediyorum. Topluluk keyif alırsa ben de keyif alırım. Çünkü ben hani toplulukla beraber böyle kalbi atan bir insanım. Çok seviyorum toplulukla iç içe olmayı, onları dinlemeyi. Çok fazla hani sosyal medyada eskisi kadar konuşmuyorum ama çok izliyorum, dinliyorum. Olan biteni izliyorum.
Çok iyi bir gözlemcisin abi ya. Bu sadece e-spor için değil.
Bakıyorum.
O konuda takdir ediyorum ben de seni.
Bakıyorum ve yani genel itibariyle insanlar mutlu. Eskiden mesela konuşulan şey ligin kalitesi, işte kamerası, zartı zurtuyken şu an tamamen <laughs> olay tamamen takımlar ve oyuncular üzerine dönmeye başladı.
Johnny niye kod vermiyor? <laughs>
Zaten bir ekosistemin iyileşinin göstergesi olayın sadece hani oyun, takım tarafı ya da oyuncu tarafından incelenmeye başlamasıyla gerçekleşiyor.
Tabii. Evet.
İşin o teknik tarafı birazcık hani oturtulduğu için şu an insanlar çok daha fazla rekabet üzerine konuşabiliyor. O da bence hani seviyenin ve o çıtanın ne kadar arttığının bir göstergesi.
Abi üst koridorda bir maçta Chazy, diğer tarafta Photon var. Yani daha ne diyebiliriz? Seni de çok yormayayım abi.
Tabii.
Teşekkür ederim. Ben yine gün içerisinde kameralı yanına geleceğim muhtemelen senin.
Estağfurullah, ne demek. Tamamdır, görüşürüz.
Teşekkür ettim. Beğenin, abone olun. Johnny'yi almak kolay değil.
Eyvallah.
Tabii sizin yayında izlerken gördüğünüz o masanın arkasında bizim şöyle monitörümüz var. Aynı monitörlerden şu solda analistlerin olduğu yerde de var. Hatta birazdan Perşembe günü programı başlayacak. Onun hazırlıklarını yapıyor reji bir yandan. İşte burada görebileceğimiz bir monitör var. Şurada da uzakta genelde benim baktım. Bu da tabii ekranda çok gözükmüyor ama kocaman bir televizyon var. Genelde bumping ekran geçişlerine vesaire oradan bakıyorum. Analistler buradan da bakmayı tercih ediyor kendi önlerindeki. Şimdi şöyle tabii ki bizim sunucu ekibinde işte Headset'tir, Alper'dir, Dayı'dır, Scout'dır vesaire, Telç'tir. Onlar tabii ki katılır video, sohbet ederiz vesaire ama işte işin arka plan tarafındaki rejideki arkadaşlar Belki o kadar istekli olmayabilir ama sizin için onlarla da konuşmaya, sohbet etmeye çalışacağım. Kim ne yapıyor, ne işe yarıyor, nelerle uğraşıyor bunlardan bahsedeceğiz. Böyle stüdyonun genel bir çekimini yaptım. Videonun içerisinde de göreceksiniz. Aslında çok böyle hem her şey bir arada hem de çok pratik bir stüdyo. Bakalım beğenecek misiniz?
Neyi abicim?
Bir şey diyordunuz. Kameralara söyleyin.
Diyorum içeride çok konuşuyorsun. Biraz az mı konuşsan diyorum. Tam.
Abi işimiz bu bizim.
Hayda.
<laughs> Siz kimsiniz beyefendi?
Hayda.
Hocam biz Valo'dan geldik.
Abi ben her yerde seni görmek zorunda mıyım ya?
Biz Valo'dan geldik. Abi sen her yerde beni buluyor olabilirsin.
Abi Riot etkinliğine gidiyoruz, bu adam var. LoL'e gidiyoruz, bu adam var. Valo'ya gidiyoruz, bu adam var ya.
Bir dakika dayım geldi, bir muhabbet edip geleyim.
<laughs> Ufaktan yayına geçmece. Şimdi countdown var. 1,5 dakika countdown var. Hetze ve dayı arkada maçları konuşuyorlar. Bugünün maçlarıyla alakalı derin analiz yapıyorlar. Onları bölmeyeyim dedim. Yaklaşık 1,5 dakika countdown var. Tabii siz biraz gecikmeli izliyorsunuz. Biz burada oynarken bir 10 dakika yakın bir gecikmeyle siz izliyorsunuz. O yüzden biz burada maça başladığımızda siz de analizi falan izliyor oluyorsunuz. Günün açılışı yapılacak. Az önceki kısımda gösterdiğim gibi ekranlar vesaire var. Yayında görüşürüz. Belki aralarda yine çekimler yaparım böyle. Game On Şampiyonluk Ligi 2. hafta 1. günden herkese merhaba. Yine kıran kırana mücadeleler, muazzam maçlar bizleri bekliyor. Ben TANKUTHOCA Eraslan, yanında Oğuz Noel Yavcı ve Eren Etzi Akın'la beraber dilimiz döndüğünce bugün analiz masasında sizlerle olacağız.
Yine ayrı galiba. Yani burada buz getirmişim sen Eternal Fire.
Sen çok garanticisin ama.
Garanti mi peki? Yani ETERNAL FIRE oynamamak.
Bence ilk hafta performansına baktığımızda garanti.
Bence risk.
Şimdi LoL yayını var ama Valorant stüdyosu da bizim ESA'da. Burada yakışıklı bir beyefendi var. Efendim Arda Bey merhabalar, nasılsınız? Şöyle tokalaşalım.
Merhaba.
Sanki hiç denk gelmemişiz gibi.
Merhabalar. Tankut'tu değil mi?
Evet.
Memnun oldum.
Siz burada ne iş yapıyorsunuz? Sizin olayınız nedir burada efendim?
Ben burada video producer olarak geçiyor ama basitinde videographer.
Aha.
League of Legends tarafındaki bütün videolar benden çıkıyor.
Bu işte top 5'ler, özetler, editler onlar hep sizde mi?
Özetleri şimdi başka bir stajyere verdik.
Aha.
Onlar çünkü malum maçlar geç bitiyor. Benim de evime gitmem lazım.
Ama ya özetler çok iyi geliyor. Ben bakıyorum YouTube'da biri özet geldi mi yazıyor. Hemen altına özet geldi baksana ya kardeşim falan yazıyor.
Evet, ya orada hızlı olmaya çalışıyoruz.
Hızlı geliyor yani.
Yani gün bitmeden paylaşmaya çalışıyoruz yayın bittikten sonra. Onun dışında işte teaser'dır, zarttır, zurttur.
Hı hı.
Sosyal medyada LoL'le alakalı ESA'nın paylaştığı bütün videolar benden çıkıyor.
Hı hı. Ben burada seni çok yormayacağım. Senin işin var yukarıda ama şeyi sorabilir miyim? Çok fazla kişi ya biz işte e-spora nereden girebiliriz? Hani sunucu olmak istemiyor ama rejide bir yerde yer almak istiyor. Bunu nasıl yapabilir? Var mı bir yolu, bir ortamı?
LinkedIn.
LinkedIn hesaplarınızı atıyorsunuz abicim.
<laughs> Direkt LinkedIn. Ya şöyle, şimdi büyük bir video ve grafik ekibimiz var.
Ben bilmiyorum çünkü o yüzden Arda'ya sorayım dedim. Hı hı.
Eğer bu alanlarda ilerliyorlarsa portfolyolarını mail olarak ya da LinkedIn üzerinden atabilirler.
Neyse Arda efendim videografımız bizle beraberdi.
Çok memnun oldum.
Biz de şu an Valorant stüdyosundayız. Orayı da bir çekeriz. Tüm gün böyle çekeceğim. Rejiden birilerini çekip soracağım. Altına da ismini, cismini, sosyal medyası, videografırı diye sorarım. Hani soruyorsunuz ya nasıl girerim ederim falan diye. Alta ben etikette koyarım. Darlayın. Özelden yazın abi ben nasıl girerim falan diye. Oradan şey yaparız. LoL'ü bitirdik. Dedim birazcık Valocu agalarımı rahatsız edeyim. Sinan burada. Sana da tam Valocu demek çok doğru olmaz abi ama.
Ben yani şey şöyle bir ne kadar ben başka bir şeyini söyleyecektim onun.
Her şeyci. LoL, Mobile Legends. Mobile Legends var değil mi?
Mobile Legends var bu sene de devam.
PUBG, PUBG Mobile, CS.
Var. Var. Aynen FIFA.
Sen de Age of sunduk biz.
Age of da sunduk aynen var.
Bir Apex kaldı ya, onu yapmadık.
Bir Apex kaldı. Onda yani eSports World Cup'ta az kalsın böyle sunacak gibi olduk.
Onun da yok, turnuvası yok.
Son anda dediler ki Türkçe yayını olmayacak.
Aa, rezalet.
Bayağı üzüldüm ya. Senin nasıl gidiyor?
İyi abi bildiğin gibi LoL yayınları bir yandan.
Her şey yolunda.
Bizim LoL yayını bitti. Abi Valocuların işi zor bak. Bizim 4 maç bitti. Adamlar da ikinci maça yeni geçti. Bak şöyle ekrana da göstereyim. Yani muazzam zorluk.
18-16 bir tanesi. Değil mi?
Bizim maç bitti.
Ne zaman biteceği belli, ne olacağı belli. Uzasa uzasa yani 10 dakika ekstra uzuyor.
Aynen.
Burada 18-16 gördük bugün ya.
Abi kolay gelsin tekrar. Sinancığım rahatsız etmeyeyim daha seni.
Eyvallah canım. Ne demek?
Öpüyorum, hadi bay bay. Şimdi günün ufak ufak sonuna geliyoruz. Yayın bitti. Ben hop Valorant yayını bekliyorum Sinan'la çünkü bir işimiz var. Ondan sonra Perşembe gününün videosu burada bitti. Şimdi Cuma'ya geçiş yapacağız. Cuma günü analiz masasında ben, Telç ve Halpern varız. Şimdi ikinci gündeyiz. Cuma günü yayında yanımda Vildan Telç Soylu ve Ara Alper Norman var. Burada bir hanımefendi var. Merhabalar Vildan Hanım, nasılsınız?
Merhabalar Tankut Bey, iyiyim sağ olun sizler.
İyi, bugün analiz masasında beraberiz Vildan uzun zaman sonra.
Bugün ben hostum Tankut analizci.
Aynen.
<laughs> Allah.
Aha asansör geldi, hop.
Ha.
Tamam, yakaladım. Bugün analiz masasında beraberiz.
İki miydi?
Aynen.
Yok, orası değil, şurası. Orası otopark.
Ha, pardon.
Araba mı aldın?
Yok canım. İnşallah bir gün alacağım. <laughs> Buraya artık arabayla gelmek nasip olsun. Yanımda çünkü kabanımı elimde taşırken çok koyuyor ya.
Evet, bir de metro burada çok kalabalık oluyor. O da bir dert.
Evet, bayağı tam üniversite.
Senle uzun zaman sonra analiz ve yani ben analiz, sen host olacaksın. Nasıl hissediyorsun?
Ben iyi hissediyorum. Ya. Tankut'un analizlerini beğeniyorum. Hatta sorduk, aramızda konuştuk işte sen mi analist olursun ben mi host olurum diye.
Teşekkür ederim.
Dedim ben oyunu şu an o kadar şey yapmıyorum. Ben host olayım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Tankut'un analizleri de işte istatistikleri de bayağı iyi.
Bu arada ya oyunu şey yapmıyorum değil. Master 500 elo. Kaç elo en son?
Ben 580'e kadar çıkmıştım ama şu an 250'yim. <laughs> Yarı yarıya düştüm.
Yani oyunu bilmiyorum. Ben Diamond'da sürünüyorum ama olay solo queue atmak değil deyip kıvırayım.
Yani diyelim. Halper de öyle mesela.
Atıyor mu o solo queue?
Atmıyor işte.
Rezalet! Analistler atmıyor solo queue.
Halper Zümrüt.
Gerçekten mi?
<laughs> Zümrüt de en son.
Buradan Halpern'e etiketleyin abi niye zümrütsün diye. YouTube'a da etkileşim olsun. Neyse biz...
Ama en son 2 sezon önce oynamıştı o zaman Zümrüt.
Ha, yaşlı bir de yaşlı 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 o yüzden.
Belki şu an daha yok canım.
Yaşlı. Neyse biz şimdi karanlıklar içerisindeyiz. Stüdyoya geçiyoruz. Arada yine böyle kesitler atarım. Karanlık. Ha, ışık geldi.
Geldi.
Yayında görüşürüz.
Herkese selamlar sevgili LoL Espor severler. Game On Şampiyonluk Ligi Bahar Mevsimi 2. hafta 2. güne hepiniz hoş geldiniz. Bugün analiz masasında ben Telç, yanımda Halpern ve hoca benimle. Hoş geldiniz, nasılsınız, nasıl keyifler?
Videonun sonuna geldik. Beğenip abone olup paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Bu tek bir video olmayacak. O yüzden Cuma günü mesela daha az çekimim var. Sadece Vildan'la olan kısım var. Perşembe günü daha çok yoğun olarak çekimlerin olduğu kısımda. Bunun iki sebebi Cuma günü birazcık rejinin bir koşturmacası vardı ve aslında biz orada sunuculuk yapıyoruz ama orada büyük bir iş dönüyor. Arka tarafta Valo'nun rejisi var, Valo'nun stüdyosu var, LoL'ün rejisi var, LoL'ün stüdyosu var. İşte bir koşturmaca içerisinde insanlar orada iş yaptıkları için paparazzi gibi kamerayı herkesin ağzına sokup konuşturamıyorum doğal olarak. Bunu şu şekilde yapalım. Videonun sonunda bir açıklama kısmı olsun bu. İlerleyen dönemlerde ben yine kamerayla stüdyoya gidip belli başlı çekimler yapacağım. Belli başlı videolar çıkartacağım diyelim. Bu birinci video olsun. Beğenip paylaşıp abone olursanız çok sevinirim. Algoritmada videoların önüne çıkması için katılan videoda herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.